İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bugün Haliç tramvayı açılış törenine katıldı. Açılış töreninde konuşmalarının ardından İmamoğlu gazetecilerle bir araya geldi. Yerel seçimler yaklaşırken İBB'ye yeniden aday olması beklenen İmamoğlu'na "Aday mısınız?" diye soruldu. İmamoğlu bu soruya şu yanıtı verdi: "Yola çıktığımı ifade edebilirim. Adayım demek haksızlık olur. Çünkü adaylığın koşulları var. Sizi aday gösteren yapılar var, partiniz var." Ben ilçe başkanlığından gelme biriyim. Neyin nasıl ifade edileceğini bilirim. Ben yola çıktığımı ifade edebilirim. Zamanı gelince konuşulur. Öte yandan Ekrem İmamoğlu'na İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in "Ben İmamoğlu ve yavaşın Türk milletinin çağrısına yanıt vereceğini sandım." Onlara ateşten gömleği giydirmeyi beceremedim. Sözleri hatırlatıldı. İmamoğlu bu hatırlatmanın üzerine "Her şey çok güzel olacak." yanıtını verdi. Meral Akşener ile görüşme yapıp yapmadığına ise İmamoğlu, "Biz her zaman görüşüyoruz." dedi.